Piaget'in gelişim psikolojisine çok önemli bir katkısı var. Bu da nesne sürekliliği kavramı, yani object permanence kavramı. Bir nesneyi görmüyorken de o nesnenin hala var olduğunu bilebilmek. Bu bir kişi de olabilir. Yani bir kişi ya da bir nesne yokken, onu görmüyorken biz hala onun var olduğunu bilebiliyorsak bu bir beceridir, bilişsel beceridir ve bunun adı nesne sürekliliğidir. Bunu Piaget ortaya atıyor ve bununla alakalı bazı deneyler, bazı sistematik gözlemler gerçekleştiriyor. Bunun en bilindik deneyi A değil B hatası. Bir çocuğun önüne, farklı farklı yaşlarda çocuklarda bunu deniyorlar. Bir çocuğun önüne A noktası ve B noktasını bir tane oyuncak veriyorlar ve ilkinde defalarca çocuğun gözünün önünde A noktasına saklıyorlar bir oyuncağı, bir nesneyi. Daha sonra yine çocuğun gözünün önünde B noktasına bir oyuncağı koyuyorlar, saklıyorlar ve çocuğa nesnenin nerede olduğunu, oyuncağın nerede olduğunu soruyorlar. Çocuk yine tekrar tekrar gördüğü A noktasını işaret ediyor, B noktasını gördüğü halde. Buradan da şunu anlıyoruz, bu çocuğun daha nesne sürekliliği gelişmemiş. Daha tam olarak oturmamış demek oluyor. Bunlar tabii biraz hem tekrarlayan davranışlar, alışkanlıklar, o otomatik tepkilerle alakalı hem de daha çocuğun tam olarak o nesne sürekliliğini oturtamamış olmasıyla ilişkili bir şey. Genellikle nesne sürekliliği dediğimiz kavram 8. 12. aylarda oluşmaya başlıyor ve gelişerek devam ediyor. Bir çocuğun bakım vereni gittiğinde, yani gözle görülür bir yerde olmadığında korkması, ağlamaya başlaması aslında biraz bununla alakalı ve aslında güvenli bağlanmanın temelinde de böyle bir şey var. Bakım vereni gittiğinde korkuyor ve geri geldiğinde rahatlayabiliyor. Nesne sürekliliğinin gelişmesi güvenli bağlanmaya da aslında bir katkı sağlıyor. Çünkü bebeğin bakım vereni gittiği zaman eğer nesne sürekliliği geliştiyse onun hala var olduğunu ve geleceğini biliyor olabilir. Bu açıdan da önemli. Aynı zamanda problem çözme, arama davranışları, neden sonuç ilişkisi kurma gibi daha böyle üst düzey bilişsel beceriler içinde bir yapı taşıdır nesne sürekliliği. O yüzden çok çok önemli bir kavramdır.